Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of yok Clash değil. Evet, Clash of Clans oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Clash of Clans oynuyoruz. Eğer arkadaşlar daha çok Clash of Clans videosu gelmesi, gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle. Yani çok da gelişemedim. Şuraya tuzakları koydum. Bombaları. Buradan saldırabilirler diye. Yani böyle. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bu sizde var mı söyler misiniz? Ee, şu topla ganimet arabası diye bir, bir şey var. Bu yani kardeşimin, yani kardeşim de eklemiştim. Onun hesabında ganimet arabası yoktu burada. Bu benim için, benim için şimdi kullanayım mı yoksa kullanmayayım mı? Ben şimdi kullanacağım. Yorumlarda sonradan yazın. Ben şu an kullandım mesela. Evet. Şu an iksirimiz full. Şimdi ne yapsak? Düşünüyorum. Geliyorum. Hoşçakal. Hoş, hayır, videodan çıkmayın. Evet arkadaşlar, sol yukarıda görüyorsunuz ki adamı furnika yapmıştım. Abi eski hesap. Ben bunu eskiden oynamıştım. Sonra bırakmıştım böyle hiç gelişemiyorum diye. O yüzden öyle kalmıştım. Yoksa öyle yapmazdım. <laughs> Yani bir saldıralım ki. Dur ben şeyi arkadaşlar şu şeyi e, şu ordu kampını otuzda otuz yapıp geliyorum. Sakın ayrılmayın. Evet arkadaşlar, şu an oldu sonunda. on dakikadır bunu bekledim ya. Evet, şimdi saldıralım. Eşleşme bula girelim bence. Bakalım rakip ar- aranıyor diyor. Bakalım bu adamı dövebilir miyiz? Yani ben bu adamı döveceğimi zannedemiyorum. Çünkü korumaları var ya, yer beni. Yemin ediyorum. Bak mesela şuraya devimi atıyorum. Attım gitti. Saldırın şuna. Sen de görüyorsun. Al bunu da. Sen de şöyle al. Hayır, ona saldırmayın. Şöyle şuraya atalım şunları da. Okçularımızı atalım şöyle. Şöyle şunu da atalım. Tamam. Bu maç bizde. Şu topu da aldığımız, aldığımızda bitecek. Hadi. Hadi aslanlarım. Dur. Hadi aslanlarım.
Hadi. Hadi. Evet, artık bizim. Maç artık bizim. Yeah. Oh, ikisi de kazanıyoruz. Para da kazanıyoruz. Güzel. Altın. Para değil. <laughs> Ya paraya da altın diyorum. Ya altına para diyorum ya. Ama oyundaki şey. <laughs> Hadi. Tamam, bitti. Sadece o kalmış. Ve bitti. Evet. Şimdi eve döne basalım. Evet. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geçişimizi yaptık. Clash of Clans'tan çıktım çünkü arkadaşlar yapacak bir şey kalmamıştı. Evet, şimdi robot işgali de gelmiş. Ya şu altı kişi, altı kişi almayı unutuyorum. Ne gerek varsa ki almaya. Ben de ne alırım ki? Burada mega böcek bir var. Lan alsana. <laughs> Evet, geçen videodan sokak köfte Max'i denediğimizi biliyorsunuz zaten. İzlemeyen varsa kartlar bölümünde koyarım büyük ihtimal ya da koymayabilirim. Engin, neden geliyorsun? Daha video video. Ya Engin susturup geliyorum arkadaşlar. Gitmeyin, ayrılmayın videodan. Tamam, ayrılmayın. Evet arkadaşlar, Engin'le birlikte oynayacağız. Ee, birlikte oynayalım işte, öyle dedim. Yani öyle demedim de. Yani <laughs> öyle yapalım dedim işte. Evet arkadaşlar, mega böcek bir de deneyelim ki önce. Bu Dorlafi bir şey diyor öyle. İyi, beautiful. Yine bir beautiful. Artık pro bir şey diyor öyle. Don't call me honey. Balona dokunmayın bir şey diyor. Deneyelim. Evet arkadaşlar. Deneyelim nasıl bir şeymiş bakalım. Oo, atışlarına bak abi. Ya parlıyor bir de atışları şey. Şey bu şey. Lan yengeçin şey gibi. Zaten bu böcek yengeci benziyor ya. Bak yengeçin ağzı gibi arkadaşlar, değil mi? Yengeçin ağzı. Ha yok, kırıp kırpık şeyleri var ya arkadaşlar, o gibi. Ama onun ağız ağız versiyonu gibi. Heh. Sana şöyle atalım mı? Al. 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 Şöyle size de atalım. Şöyle şuradan dondurabilir miyiz bilmiyorum. Bakalım. <laughs> He, dondurabiliriz oradan. Gel bakalım.
Ben ayrıca arkadaşlar bile de proyum. Da çok saldırıyorum. Bir canın az olduğunu unutuyorum. Evet böyleymiş. Hemen Engin'e V S'ye geçelim. Yani maçlarda ve savaşalım işte. Evet arkadaşlar, Engin'i ben anlayamadım. <laughs> Daha az önce hazıra bastım. Yok, hazıra basmadım. Yani alıştırma yapıyorduk. Adam çıkmış. Biz de hesaplaşmada tek başımıza oynarız o zaman. Yok. Çift oynarız yani. Hayır, onunla tek başımıza oynarız. Rahatsız etmeye almıyor ben şu an. Şu an kimseden yardım almadan yapıyorum. Direkt girdim, dallama girdim yani. <laughs> Ya nasıl anlatsam. Parıltı. Bak arkadaşlar, ben bu haritayı ilk kez oynuyorum. Yani geçen oynayacaktım. O zaman müsait değildim. O yüzden oynayamamıştım. İlk kez oynuyorum şu an gerçek maçta. Bakalım nasıl oynayacağım. Bakalım o yenebilecek miyiz bir de. O da var şimdi. Gel lan. Şöyle al. Yok, kaçıyor bu ya. Ah, dur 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 dur. Dur. Tam ölecektim var ya. Bunu beklemiyordum bak, öleceğim zannettim, onu geri atmayı planlıyordum aslında ben. Ama öldü, bilmiyorum <laughs> yani, bu değişik bu ulti. Belli olmuyor bu ultinin işi ya arkadaşlar. Oo, robot da bize giriyor, yandık. Gel yandık. Tüccar. Tüccar çığıldı. Bilerek çığıl diyorum arkadaşlar. Öyle daha güzel oluyor. Yani. Anlayın. Evet arkadaşlar, şu an oo gelmek. Aa, ölüyorduk lan. Dur kaçalım. Kaç. Ya Allah. Ya. Ultimi atsam Pem yine Jesse gelecek, oradan bizi öldürecekti yani. Kaderimize varmış üçüncü sırada olmak ya. Vallahi ya. Ee. Ya şu omuzlarım ağrıyor arkadaşlar ya oynarken. Oynayamıyorum ya. Oynanacak halde değil. Şimdi tekte girelim. Oh. G G omuz. Karcım. Yok bu vurabilir bize ya. Öf. Seninle mi uğraşacağım şimdi ya. La bırak sal. Al senin olsun onlar ya. Önemli olan ölmemek. Evet. Gel Emzicim. Oo, Penny'yi öldürdü. Ne oldu orada? Bir takılma oldu sanki. Hayır, bana atma onu. Lan ne oluyor? Kendi kendine ateş etmeye başladı. Allah Allah ya. Ah. Oğlum kaderinde varmış ölmek. Gel bakalım. O da beni öldürebilir ama şimdi. O da var. Oğlum tek tek tutturuyoruz adama ya. Toplu tutturamıyoruz ki. Ama ben niye yamuk olmuşum lan böyle? Yamuk yamuk ateş ediyorum ya.
Yo geçen niye oynadığımda bu kadar da yamuk değildim ya. Bilerek yo diyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazmayın neden yo yo diyorsun diye. Bilerek. Bilerek diyorum yani. Lan şunu atma atma. İnşallah gittiğim yerde birisi yoktur. Hayır ya. Ya hayır beni bırak. Hayır beni bırak. Hayır ya. O zaman şöyle bıraktırırım ben sana. Ona git. Beni bırak. Hayır hayır hayır. Ya ölümden dönüyoruz. Bir tane yükümüz oldu ya. Adamlar yaklaştırmıyor ki zaten. Ben naniyim de tutturması gerekiyor yani. Naniyken beni. Hadi lan. Hayır. Z'den ölme, Z'den ölme. Ya yapacağın şey ya. Ah, Crow'un zehri beni öldürdü. Neyse arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.